Merhaba arkadaşlar. altı Ağustos Cumartesi Turffontein Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. <clears throat> Yedili plase için plasenin birinci ayağı dokuz, on, beş. Plasenin birinci ayağı dokuz, on, beş. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dört numara tekimiz. Birinci ayakta dört tekimiz. İkinci ayak bir, iki, dört, üç, beş, yedi, altı. İkinci ayak bir, iki, dört, üç, beş, yedi, altı. Üçüncü ayak beş numara tekimiz. Üçüncü ayakta beş tekimiz. Dördüncü ayak üç, dört, iki, beş, bir. Dördüncü ayak üç, dört, iki, beş, bir. Beşinci ayak dört, üç, yedi, beş, altı, sekiz, iki, bir. Beşinci ayak dört, üç, yedi, beş, altı, sekiz, iki, bir. Son ayak üç, yedi, bir, iki, altı, sekiz, beş. Son ayak üç, yedi, bir, iki, altı, sekiz, beş. Turffontein tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.